İtirazım yok. Yapmakta durumundayız tabii. Sosyal devletsek bunları yapacağız. Yine biz sosyal devlet anlayışına göre böyle mağdur olmuş bir insanlara ne talep ediyorlar? Sıfır faizli kredi talep ediyorlar.
Evet, evet.
Bağış da istemiyorlar.
Üstelik tabii.
Bağış da istemiyorlar. Sıfır faizli kredi. 85 milyonluk koskoca bir ülkenin ekonomisi burada bu kadarcık depremzedeye bunu sağlayamaz mı? Çok rahat sağlar. Çok rahat sağlar. İnanın ki hiçbir şey değil. Sırf inadım inat politikası insanları bu kadar zor duruma sokuyor.
Evet.
Ve şu ana kadar bu binaların hepsi bitmiş olurdu.
Çok uzadı.
Çok uzadı. Rakamlar çok büyüdü. İnanılmaz. Hadi bundan bir yıl önce konuştuğumuzda işte 350 bin liraya falan yapılıyordu, 300 bin liralara yapılıyordu diye konuşuyorduk. Bugün o rakamlar 850 bin liralara çıktı. Şimdi o zaman anlaşılsaydı müteahhitlerle, paralar peşin olarak ödenseydi, müteahhitler malzemelerini oraya peşin olarak alsalardı ve inşaatları başlatsalardı. Belediyeler kolaylık yapıp hemen yapı ruhsatlarını falan öncelikli çok kısa sürede verselerdi bugün bitmiş olurdu. Hepsi de evlerinde oturuyor olurdu depremzedeler.
Evet, bir taraftan Haydar Bey'le de konuştuğumuzda diyor ki ben sorunların tam olarak Cumhurbaşkanı'na iletilmediğini de diyor düşünüyorum. Çünkü şu an bizim taleplerimiz, yani bedava bir şey istemediğimiz için Cumhurbaşkanı'nın ağzından çıkacak bir sözle ya da bir kararname ile çok hızlı bir şekilde yapılabilecek şeyler.
Evet.
Çünkü karşılıksız mesela yıkılan evim için diyor emlak vergisi ödüyorum.
Evet.
Ben bunu duyduğumda aklımı yitirecektim.
Evet.
Siz depremzededen yıkılan ev için emlak vergisini nasıl alabilirsiniz?
Evet. Evet.
Demek ki yasal bir düzenleme hızlı bir şekilde yapılabilir aslında.
Daha başka şeyler de var. Mesela yıkılan sitenin kat görevlisinin SSK primi ödenmedi diye icraya verilenler de var.
Eyvahlar olsun.
Yani yıkılmış yani insanlar ölmüş. Ciddi can kayıpları olmuş. Biz hala neyin derdindeyiz?
Neyin derdindeyiz?